Herkese merhaba. Bugün sizden gelen bazı anıları okuyacağız. Bunu en son karantinada falan yapmıştım. Yani bayağı uzun zaman oldu. Bir de şu an balkondayım. Yani rüzgar sesi falan gelirse kusura bakmayın. Çünkü evde dayanamıyorum sıcağa. Instagram'da size sordum en kötü first date anınız neydi diye. Siz de bana güvenip anlattınız. Teşekkür ederim. Böyle videolar yapmaya da devam edeceğim. Katılmak isterseniz Instagram'a beklerim. Şimdi ilkiyle başlıyoruz. Bu arada gerçekten inanılmaz şeyler geldi ve seçmekte çok zorlandım. Bununla ilgili çok geldi. Sadece birkaç tane aldım. Boy hakkında yalan söylemişti. 1.80 dedi. Ben de hafif topuklu giymiştim. Boyum 1.64 ve aynı boydaydık. Hafif topukludan kastın 16 santim topuklu değilse, şimdi sen 4 santim falan topuklu giydiysen 1.68. Hadi çocuğun boyu 1.70 olsun. Çocuk sana 1.70 deseydi 1.80 yerine buluşmayacak mıydın da yalan söyleme gereği hissetti bilmiyorum. Ama sanırım erkekler birazcık ciddiye alıyor bu konuyu. O yüzden diyebileceğim bir şey yok yani. Üzücü. İki taraf için de üzücü bu arada. İlk buluşmadan da önce mesaj atmıştı. Bundan sonra konuşamayız. Annemler telefonumu alıyor. Sınava çalışayım diye. Kendine dikkat et demişti. Umarım mesajımı görürsün. Seviliyorsun. Sen de seviliyorsun. Şey değil mi bu? 8. sınıf bahanesi. Lise sınavına şimdi LGS galiba. Benim zamanımda TEOG'tu. TEOG'a çalışacağım, LGS'ye çalışacağım. Annemler telefonumu alıyor. YKS'ye çalışırken o kadar telefon alma durumu olmaz diye tahmin ediyorum yaştan dolayı da. Yani bunu yaşadığında kaç yaşındaydın? Belki 8. sınıf falansa tamam. Hani geçerli bir bahane belki de gerçektir. Ama lisede ya da <laughs> üniversitede falansa biraz destekli sallayın ya. Hiloş, öncelikle seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Umarım görürsün. Gördüm. Twitter'dan tanışmıştık. 2 hafta falan konuştuk. Sonra bir kafe belirledik. Orada buluşalım diye. Neyse gittik işte, kafenin önünde bekliyorum. Çocuk geldi, sarıldık ettik. E hadi geçelim içeri dedim. Parkta mı otursak? Trendyol yemekte kuponum var. <laughs> Kahveyi oradan söyleriz dedi. Ama ekonomik biri. Ama ekonomik biri şimdi. Ev ekonomisinden de anlar. Öyle demeyelim. Ama first date'te. Belki de kuponun son günü. Nereden bileceğiz? Ve şöyle düşün. O kuponu seninle değerlendirmek istemiş. Tek başına kullanmak istememiş. Date'in ortasında telefonu çaldı ve su kaplumbağam ölmüş. Onu defnedeceğiz deyip hızlıca kalkıp. Ben sizin travmalarınıza gülüyorum falan ama kusura bakmayın. Yani genelde babaannesi, anneannesi falan ölüyor insanların. Köpeğim falan yani su kaplumbağam. Ama bir şey diyeyim, bu gerçek olabilir çünkü su kaplumbağası yalan olamayacak kadar üstüne düşünülmesi gereken bir şey, anlıyor musun? Kim hani bir şeyi öldüreceksin date'ten kaçmak için, bir hayvan olacaksa köpeğim dersin mesela ya da kedim. Su kaplumbağası gerçekten gerçek olur. Ama birazcık destekli be. Birazcık destekli sallayın ya. Ay bunu bilerek aldım. Bunu bilerek aldım çünkü benim burcum da ikizler. Burçlardan konu açılmıştı. İkizler olduğumu söylediğimde ıy siz de çekilmiyorsunuz dedi ve akşam engelledi her yerden. Şaka gibi bir deneyimdi. Peki bir şey sorabilir miyim? Bu arada benim yükselenim de ikizler ve şunu sormak istiyorum. Biz size ne yaptık? Biz size ne yaptık? Şimdi yorumlar geliyormuş ya şunu yaptınız mı? Ben bir şey yapmadım öncelikle. Bütün ikizler aynı değildir de.
Ama üzülme Burçtaş'ım, ben arkandayım. Şimdi uzun bir mesaj var. Ya bak şimdi bir date'e çıktım ve her şey çok güzeldi. Yemek yedik falan, kalkıyoruz. Çocuk ben öderim dedi. Dedim ki bölüşelim en azından. Ay virgül virgül koymadığın için okuyamıyorum. Dedim ki bölüşelim en azından. Yok yok kahveyi sen ısmarlarsın o zaman dedi. E tamam dedim ben de, okey. Kasaya gittik, kartı hata verdi, nakit de yokmuş üstünde. Ben de gizli gizli kartımı ona verdim. Kendini kötü hissetmesin kasiyerin önünde diye. Sen ne kadar tatlı bir insansın öncelikle. Ödedi, çıktık falan, çok teşekkür etti. Akşam ben sana atarım dedi. Ne demek, lafı mı olur dedim. Kahve içelim deyince çocuk acil bir işim çıktı dedi ve birden gitti. Herhalde kendini kötü hissetti ödeyemeyince dedim. Garipsemedim. Akşam eve varınca ben vardım sen eve gittin mi dedim. Bir de çok güzel bir günü vesaire dedim. Çocuk mesajıma görüldü atıp beni blokladı. Sen şaka yapıyorsun. Bir dakika şimdi bak. Şey normal, hani bölüşelim diyorsun, kahveyi sen ısmarla. Tamam, buralar çok normal. Hani çocuğun kartı hata vermiş, kart bozulmuş olabilir, bakiyesi yetmeyebilir vesaire. Tamam, bunların hepsi de çok normal. Senin gizli gizli kartını vermen dehşet tatlı bir olay. Akşam atarım. Akşam atarım diyor. Okey tamam, sorun yok. Kahve içelim deyince niye kaçtı? Tamam, çok mantıklı düşünmüşsün. Hani rahatsız oldu, utandı muhtemelen bu durumdan diye. Çünkü bazı insanlar takabiliyor böyle şeyleri. Kendimi onun yerine koyuyorum. Bir erkek olarak düşünüyorum. Çok zor bu arada erkek gibi düşünmek de. Hani çok utandım, bir daha senin yüzüne bakamayacağım. O zaman şunu yaparım. Öncelikle bu kadar utanacak bir insansan, bu olayı bu kadar takıyorsan paranı atarım sana. Ondan sonra bir iki gün böyle yavaş yavaş konuşmayı kesip hani ortadan kaybolurum birden. Kaçmış yani çocuk date'den. Bilmiyorum. Çok travmatik bir olay. Çok uzun bir mesaja geldik. Aşkım annemler izin vermez öyle ilişki, sevgili vesaire gibi şeylere. Ben de gizli gizli çıkmıştım. Çok klasik bir şey bu arada. Çocuk beni bir sokak aşağıdan aldı. Çok da centilmen biriydi. Güzel bir yer seçtik. Gittik oturduk. Sonra açık havada biraz yürüdük. İnanılmaz güzel konuşuyor benimle. Hatta bazı cümlelerinden resmen bana hayranlık duyduğunu hissediyorum. Yaşanabilecek en iyi ilk buluşmayı yaşadım. Ta ki çocuk beni eve bırakana kadar. Arabada gidiyoruz. Sohbet bir yerde hafiflemiş. Müzik falan da açmamıştık. Sessiz bir anda annem aradı. Biriyle olduğumu anlar diye açmadım. Tekrar aradı. Çocuk da önemli bir şey, aç istersen dedi. Ben de korktum böyle üst üste arayınca açtım. Annem öyle bir bağırıyor ki neredesin sen? Saat kaç oldu? Aptal aptal işlerle mi uğraşıyorsun? Evin yolunu unuttu. Çabuk gel. Bak seni ne yapıyorum gibi gibi. Ve daha sert şeyler de söyledi. Sorun şu ki telefon sesi çok açıkmış ve araba sessiz olduğu için çocuk hepsini duydu. Gözündeki o hayranlık ve sevgi dolu bakışlar bir anda yok oldu. Kamera düşüyor, bir dakika. Öncelikle böyle ailelerden nefret ediyorum. Bak saat geç olmuştur. Çocuğun dışarıda o saatte olmasından rahatsız oluyorsun. Bilmem, telefonda arayıp niye bağırıyorsun? Date'e çıkmış olmasını geç, normal bir arkadaşıyla da buluşmuş olabilir. Arkadaşına rezil ediyorsun ya. Eve gelince azarla çok istiyorsan telefonla niye? Bak ben böyle şeylere dehşet gıcık. Al sana travma. Bu kız sana bir daha gittiği yeri söyler mi annesi? Annesi değil mi? Annesi aramıştı, evet. Bir daha söyler mi? Söylemez. Bu komik değildi bu arada. Zaten komik dememiştim. Kötü date anısı demiştim yani.
Bu beni üzdü. Bakın çok dehşet gıcık bir hikaye geldi şu an. Bir oğlanla buluşmuştum. Galeri çocuk. Lüks araçla aldı beni. Biz ilçede oturuyoruz. Şehir merkezine gezmeye gittik. İlk buluşmada çocuk samimi samimi tavırlar sergiledi. Ben yanaşmadım. Yanağımdan falan öpmek istedi. Öptürmeyince soğuk yaptı durduk yere. Yolun ortasında durdu. İn dedi aşağıya. İn aşağıya diye bağırdı. Gıcık aldım senden dedi. Niye dedim. Öptürmedim diye mi? Orada beni bilmediğim yerde yol ortasında bıraktı. Otobüs nereden kalkıyor bilmiyorum. Otogara gitmem lazım. Oradan eve gelmem lazım. Resmen rezil bir gündü. Şeref yokmuş o çocukta. Bir kız bilmediği bir yerde bırakılır mı? Evden alıp eve bırakmayacaksın. Alma o kızı evinden. Çok haklısın. Çok korktuğum bir gündü. Yolda bir abi ve ablalar yardım etti. Sıkış sıkış o kişilerin aracına bindim. Beni otogara bırakmışlardı. Allah'tan başıma bir iş gelmedi. Allah'tan onlar da iyi insanlardı. Şimdi düşünüyorum. Aklıma böyle 10.000 tane falan beddua geldi. Hangisini etsem bu çocuğa diye. Bu kadar olmaz. Ay diyecek bir şey bile bulamıyorum biliyor musun? Kızlar uzak durun. Bunlardan uzak durun. Uzak durun ya. Bunların nesli ilerlemesin. Tamam mı? Bunlar yok olsun. Bunlar böyle yavaş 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 soyu tükensin. Kurtulalım. Yemin ederim ki kurtulalım. Şimdi dehşet bir şeye geldik. Hazır mısınız? Çocukla buluştuk. Beni çay ocağına götürdü. Çay ısmarladı sağ olsun. Sonra kalk ya gezelim yürüyelim biraz dedi. Postaneye gidelim mi? Fatura ödemem lazım dedi. Postaneye gittik. Ben kapıda bekliyorum o öderken. Sonra çıktı işte, yürümeye devam ediyoruz. Ayakkabıcıya soktu beni. Ayakkabısının kenarı açılmış. Yeni alacakmış. Aldı da. Biz o gün full yürüdük. 20.000 adım atmışım. Allah kahretmesin bu çocuğu. Sonraki gün ghostladım. Ben bir daha bu kadar yürüyemem. <laughs> Peki kraliçenin ghostlama sebebine bakar mısınız? Ben bir daha bu kadar yürüyemem. Yani bence bu çocuğun evi böyle çarşıya, merkeze falan uzak. Zaten bu işleri halledecekti. Ben date için tekrar mı geleceğim dedi. Hepsini bir arada çıkarmış oldu. Yürüyüş de yapmış oldu. Niye artı tarafından bakmıyorsun acaba? 20.000 adım çok zor bir şey. İnanılmaz yakışıklı bir çocukla buluşacaktım. Çok güzel giyindim. Hatta date için yeni kıyafet almıştım. Saçıma fön çektirmek için kuaföre gittim. Ya bu kadar uğraşılır mı? Sonra buluştuk. Oturacağımız yere yürüyoruz. 10 dakika falan oldu. Kafama kuş <laughs> sıçtı abi. Hatta öyle bir sıçtı ki gömleğime de bulaştı. Çocuk önce bir durdu, baktı, durumu anlamaya çalıştı. Sonra kenardaki bakkaldan ıslak mendil aldı ve kuş pisliklerini temizledi. 1,5 yıl çıktık o çocukla. Hala çıkmıyorsunuz sanırım. Niye ayrıldınız? Ben şimdi böyle tatlı başlayan bir hikayenin neden bittiğini öğrenmek isterim. Ama çok tatlı. Bu arada kuş sıçmasını niye tatlı buldum? Onu tatlı bulmadım. Çocuğun gidip mendil alıp temizlemesini tatlı buldum. Bir anımız var ama bu first date değil. Ex'im bir fabrikada çalışıp para biriktiriyordu. Ben de sadece YKS çalışıyordum. Babamın verdiği parayla geçinmeye çalışıyordum. Yine noktalama olmadığı için çok komik okudum. Ex'im de maaşını altına yatırıyordu. Bana ileride evleneceğimiz zaman bozduracağım, biriktiriyorum diyordu. Sonra bir gün yine buluştuk, bana tıraş olmaya gideceğim, tüm paramı altın yaptım, tıraş parası verir misin dedi. Ben de salağım çıkarttım verdim tabii ki. Benden ayrıldıktan sonra o altınları bozdurup club'da yedi.
Öncelikle yatırım yapmak dehşet güzel bir şey. Fakat günlük aktivitelerini sürdürebilecek parayı kenara attıktan sonra kalan parayla yatırım yaparsın. Bütün paramı altın yaptım, ben aç kaldım. Daha yemek yemeyeceğim bu ay. Böyle değil. O olay yatırım değil artık. Bu cimriliğe giriyor bence bu arada. Bu arada evde tıraş olabilirsiniz yani. Ben saçımı kendim kesiyorum. Siz de evde tıraş olun da neyse. Sonra bu çocuğun o altınları bozdurup klaplarda yemesi hakkında ya inanılmaz. Siz neler yaşamışsınız abi bak. Çocuk ama bak şöyle düşün. Hiç şu açıdan baktın mı? Çocuk senden ayrıldıktan sonra artık ben kimseyle evlenemem deyip bu paraya ihtiyacım olmaz diye <laughs> bozdurup klaplarda yemiş. Bana çok güzelsin, aynı eski sevgilime benziyorsun dedi. Tuvalete diye kalkıp kaçtım. İyi yapmışsın bu arada. Hiç mi kimse size insanlarla konuşmayı öğretmedi? Hani hiç mağarada mı yaşıyordunuz? Şu güne kadar mağarada mı yaşıyordunuz? İnsanlarla nasıl konuşulacağını bilmiyorsunuz. Buluşmaya kavgadan çıkıp gelmişti. Pantolonunda kan vardı. Beni de kan tutuyor. Az kalsın bayılacaktım. Şöyle bir kanı vardır. İşte kızlar çok özenir, süslenir, püslenir gider. Erkekler de böyle çok eşofmanla falan gelir gibi bir kanı var ya, genel herkes için geçerli değil. Ama bu da yani artık yani pis kıyafetlere giderim kafası ayrı bir şey. Ya da sen bu çocuğa ben bad boylardan hoşlanıyorum falan mı dedi. Hani üstünde kan olursa böyle yüzünde bir yara izi falan olursa bu kız benden hoşlanır diye mi düşündü? Bunu bir düşün. Date'in yarısında ben sevgilimi aldatmaktan vazgeçtim dedi ve kalkıp gitti. Ne? Sen ne biçim bir insan? Bakın ben küfür etmeyi hiç sevmem. Şu anda da etmeyeceğim. İçimden ediyorum. Bana ağzımı bozdurmayın. Ve hani sevgilini aldatıyorsun. Yani böyle bir şerefsizsin. Sevgilini aldatıyorsun. Bahane uydur kalk bari be. Hani herkese de ne kadar şerefsiz olduğunu gösterme. Yanımda otururken Tinder'da kız kaydırıyordu. Ben buna hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yani hak etmiyor. Şu an benim burada nefesimi tüketmem bile hak etmiyor. Bu da boyla ilgili bu arada. Boyla başladık, boyla bitiriyoruz. 1.78'im diyen flört benimle aynı boyda çıkmıştı. 1.53'üm. Yürürken omuz hizalarımıza falan bakmıştım. Bayağı abartıyor muyum diye. Ama tamamen aynıydı resmen. Babaannem hastaneye kaldırdı deyip yanından ayrılmıştım. Ve o gün cidden babaannem hastaneye kaldırılmıştı. Beddua falan etti bana galiba. Bir insan niye boyu hakkında yalan söyler mesela? Hiç buluşmayacağımızı falan mı düşündü acaba? Öncelikle böyle çok hikaye geldiği için alıştım. Okudum ya, alıştım artık bunlara. Ama gerçekten hani buluşunca bu yalanım ortaya çıkar diye hiç mi düşünmedin? Ya da şey mi düşündün? Bir dakika, çocuğun boyu o zaman 1.53 mü? Hadi ayakkabısı var 1.55. Hadi 1.60 olsun. Yaklaşık olarak aynı dedin. Ama şimdi bir şey diyeceğim. 1.60 civarıyla da 1.78'i buluştuğunu anlarsın. Çünkü şunu düşün. Mesela çocuğun boyu 1.73 falandır. Der ki 1.78'im anlamaz zaten diye düşünür. Ama şimdi 1.61 insan 1.78'im deyince bunu da yani salak olsun anlarsın bakınca. Buluşmayacağınızı gerçekten düşünmüş olabilir mi? Ya da yalanın ortaya çıkacağını tahmin edemeyecek kadar salak mı? Ki bu kısa olmasından daha büyük bir sorun ki kısa olması o kadar sorun değil ama Salaklık çok büyük bir sorun. Ve hayır devamı daha şey. Annem hastaneye kaldırdı. Bakın su kaplumbağasından daha inandırıcı bir yalan. Babaannem hastaneye kaldırıldı diye yalan söylemişsin ve gerçekten babaannem hastaneye kaldırılmış. Annemin bir lafı var. Kötü yalan gerçek olur. Bu annemin lafı da olmayabilir. Annemin sık kullandığı bir laf. O yüzden kötü yalan söylemiyorum. Genellikle yalanlarım güzeldir. Beddua etmiş de olabilir. Kardeşim başta yalan söylemeseydin ya. Üf, sen de. Hikayelerimiz bu kadardı. Daha da var ama bu video yani bayağı uzun olur ve izlemekten sıkılırsınız diye hepsini almadım. En ilginç ve en komik ve en kötülerini almaya çalıştım. Bir sonraki videomuz ne anısı olabilir diye düşünüyorum. Eğer fikriniz varsa yorum yazabilirsiniz ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Videoya karar verdiğimde de anılarınızı toplamak için bir story atarım. Ona cevap verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.